Merhaba arkadaşlar. Bugün Çifte Dipper'ı e, inceleyeceğiz. Sonra başka kitaplara da bakarız. Star Wars. Yine bir tane günlük üçümüz var. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Şöyle boş bir sayfamız var. Şöyle girişi var. Okumayacağım. Böyle bazı sayfalarını göstereceğim. Ya kitap günlük üçe göre şey e, bir şeyli değil yani. Bu hmm, nasıl söyleyeyim? Normal yazılış. Ama günlük üçte el yazısıyla yazılıyor. Çok el yazısı bilmeyenler okuyamıyor. Mesela ben. Gördüğünüz gibi. Şöyle yani çok bir şey gösterecek bir şey yok. Kitabın kapağı falan çok güzel. Böyle güzel hissettiriyor. Yani çoğu kitap gibi. Ama böyle güzel hissettiriyor yani. Bu şekilde bir kitap. Çift dedim burasını görüyoruz buradan. Böyle. Ee, ne yazıyor? En çok sevilen Disney T V dizisinden yazıyor arkadaşlar. Onu kenara alıyoruz. Günlük üç. Bu arada kamerayı biraz geriye alacağım. Çok şey. E, şunu şöyle koyayım. Reklam olmasın. Ee, şurada o bu günlük üç çok ağır ya. Şöyle günlük üçümüz var. Ya filmde de zaten geçiyor. Esrarengiz Kapı Esrarengiz Kasaba'yı izlemedim. Ama yani dizide geçtiğini biliyorum. Toprak altında buluyorlar herhalde. Öyle biliyorum. Şu arkası bu şekil. Yine şuradan arka. Bu şekil. Bir şey, bunun anlamını ne bilmiyorum. Kitabı açalım şimdi. Dediğim gibi bu el yazısıyla yazıyor. Şöyle sanki topraktan dedim ya, topraktan buluyorlar diye, böyle sanki toprak çamur gibi. Şöyle. Bakın şöyle bu kitabın bu ben Türkçeyi unuttum ya. Bu kitabın sahibi yazıyor şu şekilde burada. Evet, gördüğünüz gibi e, el yazısıyla yazılıyor. Çok az yerler böyle e, normal yazıyla. Şekil böyle canavarlar var. Uçan göz küreleri falan. Ya bir dediğim gibi izlemedim. Yer cüceleri.
Yani öneriyorum ama bayağı uzun. Hem ben okuyamıyorum arkadaşlar. Ama okuyabildiğim kadarını, yani el yazısını bilmesem bile okuyabiliyorum. Kodlar falan yazıyor arkadaşlar. Çok giz, e, gizemi çok bu kitap. Bu günlük üç, e, ikisi ve biri satılmıyor diye biliyorum. Sadece filmde var. O alırdım çünkü. Yani şu şekil, başka gösterecek bir şey yok. Şu an. Çok gösteremiyorum. Gösterecek bir şey yok çünkü arkadaşlar. Yani kitabı okuyamam. Sadece görselleri gösteririm. <laughs> Kitabı okusam yani çok uzun sürer. Şu şekil. Bu da yine çok güzel. Şu kitabın Chip the Dipper'a benziyor. Yani aynı bile olabilir. Gördüğünüz gibi. Bunları kenara alalım. Allah belanı. Reklam değildir. <laughs> Söyleyelim. Ee, düşünüyorum başka ne var. Sonra Minecraft kitaplarına geçeceğiz. Şöyle bir Star Wars kitabım var. Şu şekil. Ürün inceleme videoları devamı gelecek ve kitap çok büyük. <sighs> Abi kitap çok büyük ya. Kitabı gerçekten seviyorum ama yeni başlayanlar için yazıyor zaten şurada da. Belirtiyor yani. Abi kitabın kapağını açamıyorum. Obi-Wan Kenobi. Bu arkadaş. Bu işte ne denir? Normalde yaşlı biri. Şeyler de var. E, var. Fransız oldum. Böyle e, abi şu şekilde açılıyor. Biliyorlar. Ee, <laughs> bir şey yok. Arkadaşlar daha geniş bir alana geçmem lazım. Ama şu anlık değil. Yani bu da bu şekilde. Yine aynı şekilde devam ediyor. Aynı şekilde devam. Başka başka şu Hot Wheels'lara geçelim. Onlar da büyük kitaplar. Ve birkaç tane var. Şu Hot Wheels şeyinde dosya resim çantası mı derim ne yani. Onu da saklıyorum. Önemli. Bunlar benim için değerliler. Şu şekil bir tane e, oyuncu el kitabımız var. Bu şey için ya. Böyle daha çok işte hmm, Nasıl söyleyeyim? Yeni başlayanlar için ee, işte hmm, madenler falan var diye hatırlıyorum. Çok eskiden okudum çünkü. İşte şey aynen oyunu anlatıyor ya. Şöyle üretimi e, şeyleri falan. Üretim alanı, sonuç alanı, envanter. Şöyle tatlı bir kitap yani. Çoğu bilgiyi ben bundan öğrendim. Şekil. Güzel bir kitap, öneririm bunu da. Bu şekilde ya. Yani gördüğünüz gibi. Burayı okuyabilirsiniz. Bu şekilde. Oyuncu el kitabı diye geçiyor bunlar. Bunların farklı farklı şeyleri de var. İşte serileri. Bunu da kenara alıyorum. Yeni kitabımıza geçiyoruz. Bu kitap bayağı eski. Bakın. Adım yazıyor ve bir A yazıyor. Çok eski. Birinci sınıfta. Dayım almıştı bana bunu. Nether ve son. Gördüğünüz gibi yırtık. Bu şekilde. Bu şekilde yani. Şöyle düşmanlık. Yanlış. Yani endeki, Nether'daki oyunu bitir. Bunların yine farklı farklı şeyleri var. İşte Nether, oyunu nasıl bitirileceğini, hayatta kalma. Yani nasıl anlatabilirim ki? Oyunu nasıl bitireceğiniz rehber gibi yani. Son bir kitabımız kaldı. Minecraft Rota, bu büyük kitaplardan biri. Ee, haritalı Minecraft rehberi. Arkadaşlar bunda gerçekten bir rehber yazmış gibi, sanki günlüğü gibi. Günlüğü de zaten. Şu şekil. Minecraft. Minecraft Rota. Ganimet avcısı giriş. Abi çok zor. Şu şekilde. Böyle işte biyomları anlatıyor. Gezdiği biyomları. Gördüğünüz gibi geniş. Bakın. Çorak topraklar. Abi. Of, çok zor gerçekten. Durun durun beş dakika beş dakika. Gördüğünüz gibi böyle gözlemlerim. Ya gerçekte böyle bir şey olduğunu sanmıyorum. Ama yani bunlar doğru. Bu söyledikleri doğru.
Böyle bir şey olduğunu da bilmiyorum. Ya, bu şekilde devam ediyor işte. Normal bir rehber yine sor. Oh. Hıçkırık tuttu vallahi. Tam da video çekeceğim zamanda. Son kitabımıza geçeceğiz. Bu yine böyle devam ediyor arkadaşlar rota. Çok gösteremiyorum. Üzgünüm. Allah. Dosya düştü. Her şey düştü. Bittik. Öldük. Bu şekilde. De Minecraft Orta Çağ Kalesi. Bu da e, gibi ayrıntılı yapılar. Bu da e, şu Orta Çağ Kalesi'ni nasıl yapabileceğinizi anlatıyor. Yani şu şekilde kale. İşte böyle böyle bundan bu blok bu böyle olacak falan. Taht odası, tuzaklar, büyü odası. Ve yaptığınızda böyle farklı farklı tasarımlar da sunuyor. Ayrıntılı yapılar yani. Bakın şöyle redstone sistemi. Şey bu. E, ok tuzağı gördüğünüz gibi. Ve sonunda da şu şekilde oluyor. Bakın akşamları böyle. Sabahları da böyle şey oluyor. Bu kitabı gerçekten seviyorum. Arkası da bu şekilde. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu arada şu on yedinci yıl özelmiş. Bunu görmemiştim. Ee, daha çok bunun gibi videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.